Aramızda artık hiçbir şey yok. Senin seçimindi bu. Senin gidişin, senin terk edişin. Biliyor musun, yine de kızmıyorum sana. Hatta beni sevdiğin günler için teşekkür ediyorum. Bana sarıldığın, gülümsediğin, koklayarak öptüğün günler için sonsuz teşekkürler. Bazen aklıma geliyorsun, öfkeleniyorum. Sonra sarıldığını hissediyorum. Ne kin kalıyor, ne de nefret. Ne çok sevmişim seni meğer. Senin mutluluğun, senin bir başkasıyla mutlu oluşun beni acıtıyor aslında. Yine de mutlu kal sen. Her zaman gülümse, hep sevin, mutlu yaşa. Beni unut istersen, adımı anma, yüzümü hatırlama. Ama mutlu ol, huzurla uyu, sevinçle uyan. Ben bir daha bunların hiçbirini göremeyecek olsam da yürekten istiyorum. Çünkü gerçekten bunu dileyecek kadar çok sevdim seni. Beni üzen seni kaybetmiş olmak değil. Kalbimi asıl acıtan ne biliyor musun? Kırılan umudum. Yokluğundan çok o batıyor işte. Yokluğundan çok o batıyor. Ezgin Kılıç.